Bugünkü anlatımımızda insanlık tarihinin seyrini değiştiren en önemli dönüşüme bakacağız. Evet, doğru duydunuz. Tabağınızdaki o yemeğin arkasında yatan devrimden bahsediyorum. Bakın bu zaman çizelgesi ne kadar çarpıcı değil mi? Yani dünya üzerindeki varlığımızın yüzde doksan dokuzundan fazlasında tek bir hayat tarzımız vardı. Göçebeydik. Ve sonra sanki bir anda tarihin akışında sadece bir göz kırpması sayılabilecek kadar kısa bir sürede her şey değişti. Peki binlerce yıl boyunca göçebe yaşadıktan sonra ne oldu da durduk? Bu sorunun cevabı hani böyle bir gecede akla gelen parlak bir fikir falan değil. Hayır. Bu tarım devrimi olarak bildiğimiz yavaş ama bütün dünyayı yeniden şekillendiren devasa bir süreçti. Peki, hadi bu konunun derinliklerine inelim ama önce tarımdan önceki yaşamın nasıl bir şey olduğunu bir anlayalım. Yani o hareket halindeki dünyada insanlar nasıl yaşıyordu? O dönemde insanlar tamamen doğayla iç içeydi. Mevsimleri takip ediyor, av peşinde koşuyor, yabani bitkileri topluyorlardı. Hayatta kalmak için zekalarına, ellerine ve yaptıkları basit taş aletlere güveniyorlardı. Yani aslında çevrelerinin gerçek ustaları onlardı. Ve sonra yaklaşık on iki bin yıl önce son buzul çağı bitip de dünya ısınmaya başlayınca bir şeyler değişti. Yeni bir fikir filizlenmeye başladı. Ama ilginç olan şu ki bu fikir tek bir yerden çıkmadı. Dünyanın bambaşka köşelerinde aynı anda yeşerdi. Yani bu tek bir devrim değildi aslında, daha çok aynı anda yaşanan birçok devrim gibiydi. Düşünsenize, dünyanın en az üç farklı bölgesinde insanlar birbirlerinden tamamen habersiz bir şekilde toprağı işlemeyi ve kendi yiyeceklerini üretmeyi keşfettiler. Şimdi bu tablonun en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Farklı iklimlerin insanları tamamen farklı yerel bitkileri evcilleştirmeye nasıl yönelttiğini görüyoruz. Mezopotamya'da buğday ve arpa, Güneydoğu Asya'da pirinç, Orta Amerika'da ise mısır. Her bölge kendi coğrafyasının sunduğu imkanlarla bu devrimi gerçekleştirmiş. Ama toprağa o ilk tohumu ekmek aslında her şeyin sadece başlangıcıydı. Bu, insan toplumunu temelden, yani A'dan Z'ye yeniden yapılandıracak bir zincirleme reaksiyonun ilk halkasıydı sadece. Ve bakın bu karşılaştırma o temel değişimi ne kadar güzel özetliyor. Yiyecek bulmak için sürekli hareket etmek yerine yiyecek üretmek için tek bir yerde kalmaya geçiş. İşte bu basit karar göçebe hayattan yerleşik hayata geçmemizi sağladı. Her şeyin paylaşıldığı küçük gruplardan özel mülkiyetin ve büyük nüfusların olduğu toplumlara evrildik. İşte kilit nokta tam da bu. Artı ürün. Tarihte ilk defa insanlar sadece o anki ihtiyaçlarını karşılayacak kadar değil, daha fazlasını üretebiliyordu. Elinizde bir fazlalık vardı. Ve bu üretim fazlası, yani artı ürün, her şeyi değiştirecek olan anahtarın ta kendisiydi.
Peki bu artı ürünün gücü nereden geliyor? Çok basit. Çiftçiler ihtiyaçtan fazlasını üretince artık herkesin çiftçi olmasına gerek kalmadı. Bu da ne demek? Bazı insanlar başka işlere yönelebildi. Zanaatkarlar, askerler, din adamları, yöneticiler, yeni meslekler işte böyle doğdu. Ve tabii ki ticaret başladı. Bu fazlalık adeta yeni bir toplumun ekonomik motoru oldu. Yerleşik hayata geçince tabii ki her şey değişti. Mesela kalıcı evler yapmaya başladık. Bu da Anadolu'daki Çatalhöyük gibi ilk köylerin ortaya çıkmasını sağladı. Düzenli beslenme sayesinde nüfusumuz arttı ve en önemlisi bu benim tarlam, bu benim evim demeye başladık. Yani özel mülkiyet kavramı doğdu. E tabii biriktirdiğiniz ürünleri ve sahip olduğunuz toprakları korumanız da gerekti. Bu da savunma ihtiyacını, surları ve askerliği ortaya çıkardı. Peki, bu küçük köylerden yola çıkıp bugün bildiğimiz karmaşık devletlere, yani medeniyet dediğimiz yapıya nasıl ulaştık? Şimdi gelin tarlalardan imparatorluklara giden bu yola bir göz atalım. Daha fazla insan ve daha fazla mülk beraberinde devasa bir sorun getirdi: yönetim. Düşünsenize, binlerce insanı nasıl organize edeceksiniz? Kimin ne kadar toprağı var, bunu nasıl takip edeceksiniz? Ve en önemlisi, o depolardaki artı ürünü nasıl yöneteceksiniz? Bu süreç tabii ki bir günde olmadı, yüzyıllar sürdü. Her şey basit tarım köyleriyle başladı. Sonra bu köyler büyüdü, kasabalara dönüştü, nüfus kalabalıklaştıkça şehirler kuruldu ve toplum içinde yönetenler, din adamları, çalışanlar gibi sosyal sınıflar oluştu. Ve en sonunda bütün bu karmaşık yapıyı idare etmek için resmi hükümetler, yani devletler ortaya çıktı. İşte tam bu noktada o büyük yönetim sorunu insanlığın en büyük icatlarından birine yol açtı. Neden mi? Çünkü artı ürünü kaydetmek gerekiyordu. Kimin neyi var, kim ne kadar vergi ödeyecek? Bütün bunları aklınızda tutamazsınız. Kayıt tutma ihtiyacı, yazının icadının arkasındaki en temel nedenlerden biriydi. Yani şöyle diyebiliriz, dünyanın ilk muhasebe kayıtları işte bu kil tabletlerdi. Başlangıçta tamamen pratik amaçlarla kullanıldı. Tahılı, hayvanları, vergileri takip etmek için. Ama yazı, bilginin nesiller boyunca doğru bir şekilde aktarılmasını sağlayarak çok daha fazlasını yaptı. Tarih öncesi çağları bitirip bildiğimiz anlamda tarihi başlatan olay işte bu nihai aracın icadıdır. Peki tüm bunlardan ne anlamalıyız? Bu tarımsal mirasımız bize ne ifade ediyor? Şunu söyleyebiliriz. Tarım devrimi bize modern dünyayı verdi evet ama bu bedelleri olan bir kazanımdı. Adeta iki ucu keskin bir orak gibi. Aslında bu insanlık tarihinin en büyük pazarlığıydı. Bakın ne kazandık. Şehirler, bilim, sanat ve teknolojik yenilikler. Ama ne kaybettik? Daha eşitlikçi toplumlarımızı, çok daha çeşitli olan beslenme düzenimizi. İstikrarlı bir gıda kaynağımız oldu, evet, ama bunun bedeli kalabalık yaşamın getirdiği yeni hastalıklar, sosyal çatışmalar ve eşitsizlik oldu. Yani bir nevi avın özgürlüğünü hasadın güvenliğiyle takas ettik.
Ve bu bizi şu can alıcı soruya getiriyor. Tarım, evet, medeniyetler kurmamızı sağladı. Peki biz bu yolda insan olmaya dair temel bir şeyi kaybetmiş olabilir miyiz? İşte bu, yediğimiz her lokma yemeğin bu kadim ve dünyayı değiştiren devrimle ne kadar derinden bağlantılı olduğunu bize hatırlatan, üzerinde düşünmeye değer bir soru.